Karakterinizde değiştirmek istediğiniz bir özelliğiniz var mı?
Evet var. Söyleyeyim mi? Ben çok yalan konuşuyorum. Çok sinyal atıyorum. Herkesi koparmaya çalışıyorum. Bu karakterimden hiç hoşnut değilim.
Evet var. Ben sinirlendiğimde direkt ağlıyorum istemsizce. Onun değişmesini isterdim.
Aslında birçok özelliğim var değiştirmek istediğim ama öncelikle sadece vicdanımı değiştirmek istiyorum. Bu yüzden çok kaybediyorum.
Hayır. Gayet de memnunum kendi karakterimden.
Valla ben biraz gerginim bazen. Bunu değiştirmek isterim mesela.
Kıskancım. Onu değiştirmek isterdim. Ee, o kadar yani.
İnsanlara fazla güvenmek.
Evet var. Para. Çünkü para insanın ruhunu gençleştirir.
Fazla bağlanmamak insanlara. Sonra olmuyor.
Sinirimi değiştirmek için, sinirlerime hakim olmadığım için onları değiştirmek isterim.
Hmm, düşünüyorum.
Yani fazla kaygılıyım herhalde. Onu değiştirmek isterim.
Ee, biraz fazla dürtüsel olmam ve inatçı olmam olabilir.
Karakterimde değiştirmek istediğim özelliğim hiçbir şey yok. Karakterim çok güzel.
Var. <laughs> Birçok şey var. Ee, çok fazla hayır diyemiyorum. Bunu değiştirmek istiyorum. Ee, onun dışında fevriyim. Çabuk ani çıkışlarım var, ani düşüşlerim var. Bunları değiştirmek çok istiyorum ve çabalıyorum.